Ekranlarınızdan ayrılmayın.
Sağlıklı Yaşam bugün önemli bir sağlık problemini ve yeni tedavi yöntemini ekrana getiriyor. Böbrek taşı nedir? Sağlığımızı nasıl etkiler? Böbrek taşlarından kurtulmak mümkün mü? Böbrek taşı tedavileri hakkında tüm bilinmeyenleri üroloji uzmanı Profesör Doktor Remzi Sağlam Sağlıklı Yaşam'da anlatacak. Az sonra Sağlıklı Yaşam'da.
Evet sevgili izleyiciler, önemli bir konuyla karşınızdayız. Böbrek rahatsızlığı, özellikle böbrekte taşı olanlar ekranların seslerini, televizyonların seslerini biraz daha açsınlar diyorum. Çünkü böbrek taşı önemli de ağrılara sebep olan bir hastalık. Ağrıyı da çeken bilir diyoruz gerçekten de. Bu ağrılarla hem başa çıkmanın yollarını hem de son tekniklerle, son gelişmelerle böbrek taşları nasıl kırılıyor bunları öğreniyor olacağız. Ben hemen telefon numaralarımızı hatırlatmak istiyorum. 0212 alan koduyla 331 66 24, 331 66 24 numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Sağlıklıyaşam@tv360.com.tr adreslerinden de maillerinizi gönderebilirsiniz. Profesör Doktor Remzi Sağlam, üroloji uzmanı stüdyomuza. Ben hemen hocamıza merhaba demek istiyorum. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Siz de çok iyi gördük gerçekten de. Ödüllü bir doktorumuz dedik.
Sağ olun.
Gerçekten Türk doktorlarının aldığı ödüller, başarıları bizi de göğsümüzü kabartıyor, gururlandırıyor.
Evet, sağ olun.
Çok önemli bir rahatsızlık. Böbrek taşlarından isterseniz biraz bahsedelim. O profili bir çizelim. Çünkü gerçekten önemli bir ağrıdan bahsedilir.
Evet.
O ağrı gerçek midir?
Evet.
Hani doğum sancısıyla bile eşdeğer tutulur böbrek ağrıları.
Tabii tabii. Böbrek taşları vücuttaki metabolizma bozukluklarından dolayı ortaya çıkıyor. Önce <clears throat> böbreğin havuzcuklarında meydana gelen taşlar <clears throat> kanala düştüğü
Su içebilirsiniz isterseniz hocam. Hı hı, sizin suyunuz.
zaman tabii şiddetli ağrılara sebep oluyor.
Evet, gerçekten hani ağrıyı çeken bilir diyoruz ama ağrı da hani bir diş ağrısından, doğum ağrısından, bir de böbrek ağrısından daha çok bahsedilir. Sonra bir baş ağrıları vardır.
Evet.
Böbrekte ciddi ağrılar oluşuyor herhalde. Peki sırt bölgesinde mi, karın bölgesinde mi, daha çok nerede hissediyorlar ağrıyı?
Tam belinin sağ tarafında veya sol tarafında hastalar hissediyor. Bu ağrı kasıklara doğru da yayılıyor aynı zamanda. Ama bu ağrı yapan taşlar küçük taşlar.
Hı hı.
Ama asıl tehlikeli olanlar ise büyük taşlar.
Büyükler mi?
Her taş keşke düşse diyoruz. Ve bu ağrı aslında hastaya bir ikaz, bir alarm veriyor. Aman doktora git bak taşlarını incelet diye.
Evet.
Fakat bu taşlar düşmezse, böbrekte kalır büyürse o zaman keşke haberim olsaydı, keşke ağrı olsaydı dedirtebilecek daha büyük değişiklikler olabiliyor. Böbrekte genişlemeler, hatta böbreğin kaybı bile ortaya çıkabiliyor.
Ciddi anlamda eğer taşlar vücutta kalırsa, yani böbreğin içinde kalırsa böbreği kaybedebiliriz, öyle mi?
Dolayısıyla tabii ki taşın böbrekte kalması hem iltihaplara yol açabilir, hem de eğer tıkanıklık yapmışsa böbreğin kaybına yol açabilir. Farkına varmayan hastalar başka sebeplerden dolayı doktora gittiklerinde taş tespit ediliyor ve maalesef o böbrek iyice bozulmuş oluyor. Hatta böbrek fonksiyonları artık kaybolmuş olabiliyor. Dolayısıyla ağrı aslında <clears throat> korkulacak bir şey değil.
Önemli bir bulgu.
Alarm olarak, bir ikaz olarak kabul etmek lazım. Ama biz bugün sanıyorum asıl şu düşmeyen taşlarla ilgili konuşacağız.
Taşlar.
Çünkü evet,
Biz hep ağrıları konuştuğumuz ya da daha çok ağrıyı çektiğimiz için hani o çok önemliymiş gibi geliyor. Aslında sinsice bekleyen, ağrı yapmayan büyük taşların daha büyük tehlikesi var.
evet tabii ki. 5 milimetreden küçük taşların biz düşmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Hastaya fırsat veriyoruz. Onun ağrısını kesecek çok güzel ilaçlar var, onları veriyoruz. Bol su içmelerini öneriyoruz. Ama taş düşmüyorsa veya taş düşmeyecek kadar büyük ise, mesela 5 milimetreden daha fazla büyükse, böbrekte 10 milimetre, 20 milimetre büyüklüğünde taşlar var. Hatta bütün böbreği tamamen dolduran taşlar var.
Çok ciddi büyüklükler.
Tabii bunlar hastanın hayatını da tehdit edebiliyor.
Hı hı.
Taş sadece bir böbrekte de olmuyor, bazen iki böbrekte birden olabiliyor ve iki böbrekte birden olunca tabii ki hasta böbreklerini kaybederse bu sefer diyalize mahkum olabiliyor, hatta böbrek nakli gerekebiliyor.
Çok ciddi. Gerekebiliyor. Peki oralara gelmeden iş, diyelim ki teşhisi koydunuz.
Evet.
Çünkü ilk önce tedavi için değil mi?
Evet.
Teşhis önemli. Büyük bir taş. Normalde nasıl yaklaşıyordunuz? O taşın kırılması mı gerekiyordu? Ya da şimdi çünkü sizin buluşa da geleceğiz. Hani oraya bağlamak da istiyorum bir şekilde.
Evet. Evet.
Normal protokolde neler vardı bugüne kadar?
Taşın büyüklüğüne göre biz taşı tespit ettikten sonra taşın büyüklüğüne göre eğer 5 milimetreden küçükse hastaya bir süre veriyoruz. 3-4 haftalık bir süre düşürmesi için. Ama düşmeyecek bir taş ise yerine göre değişik yöntemler var. Mesela kanala girmiş, üreter dediğimiz kanala girmiş bir taş ise ona üreteroskop dediğimiz çok incecik aletlerle kanaldan girerek hiçbir yerini kesmeden delmeden taşı görüyoruz.
Hı hı.
Özel aletlerle, bunlar içerisinde lazer de var, taşı toz haline getiriyoruz ve tedavisini yapıyoruz. Ama taş böbreğin içindeyse 3 santime kadar olan taşlarda ucu kontrol edilebilen, ucu kıvrılabilen, ki bundan dolayı da biz bu aletlere flexible diyoruz.
Hı hı.
Flexible üreteroskop dediğimiz aletlerle, yine bunlar çok ince aletler. Kanallardan, normal kanallardan girip böbreğe kadar gidiyoruz.
Yani idrar yolundan değil mi takip ediyorsunuz?
İdrar yolundan, normal idrar yollarından giriyoruz. Hastanın hiçbir yerini kesmeden, delmeden ve taşı gördükten sonra lazerle o taşı toz haline getiriyoruz. Bunu Bütün dünyada ve ülkemizde pek çok meslektaşımız el ile yapıyorlar. Ayakta el ile yapıyorlar. Böyle el ile yaparak tedavide başarılı olan pek çok hastanemiz ve meslektaşımız var. Ama taş daha da büyükse, 3 santim veya daha büyük taş ise veya yeri itibariyle bu zor bir yerdeyse o zaman hastanın beline bir delik açıyoruz.
Biraz zor bir yerdeyse.
İğneyle giriyoruz böbreğin içine ve bu delikten özel aletlerle giriyoruz. Taşı görüyoruz. Yine lazerle veya özel aletlerle, ultrasonik aletlerle taşı kırıp dışarıya boşaltıyoruz.
Burada önemli olan taşın kırılması. Sonra zaten doğal yollarla herhalde o kırılan taşlar atılıyor vücuttan.
Tabii. Atılıyor ama bu perkütan litotripsi dediğimiz yöntemde taşı hem kırıyoruz hem de dışarıya boşaltıyoruz. Ama bugün belki asıl konumuz olan flexible üreteroskopla kırdığımız taşlar o kadar küçük kırıntılar haline geliyor ki onlar hasta daha sonra idrarla atıyor, temizliyor, temizleniyor.
Evet, peki bir izleyici telefonumuz var. Bu arada onu alalım isterseniz.
Tabii, tabii.
İzmir'den Burak Sağlam. Burak Bey.
Alo.
Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Hocam ilgiyle dinliyorum.
Buyurun.
Benim böbrek taşım var ve ağrılarım çok sık. Ameliyat olmam gerektiği söyleniyor ve ben korkuyorum. Tedavi yöntemi acaba hocanın bahsettiği tedavi yöntemi bende de uygulanabilir mi?
Hı hı. Büyük mü taşlar, küçük mü? Bununla ilgili bir şey söylenildi mi?
Büyük.
Büyük taşlar. Çok çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Büyük olduğu söylendi.
Acil şifalar diliyoruz size de.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Büyük taşlar kırılması gerekiyor ve korku var.
Evet, tabii taşın ne kadar büyük olduğunu bilmek lazım ama şunu söyleyeyim, 2 santim büyüklüğüne kadar olan taşlar bugün burada konuştuğumuz flexible üreteroskopi yöntemiyle lazerle kırılarak tedavi edilebilir.
Hı hı. Evet, aslında bu tedavide bir şey de, icat da var. Hani buradaki icada gelecek olursak, şimdi bir kolla cerrahın hakimiyetinden bahsediyorduk ya da üroloji uzmanının.
Evet, evet, evet.
Burada ne oluyordu?
Şimdi
Bir sorun mu yaşanıyordu? Bunun üzerine nasıl bir ilave yapıldı?
tabii burada çeşitli sorunlar var. El ile ayakta bu taşlar tedavi edilirken
Hocam böyle kameranıza da bakarsanız abi.
doktor yorulabiliyor. Çünkü ayakta bu işlem yapılıyor ve eğer taş büyükse, büyük olduğu nispette de işlem uzun sürdüğü için doktor yoruluyor.
Uzun mu sürüyor?
Bu yorgunluk tabii tedaviye tesir ediyor. Hassas bir şekilde taş kırılamıyor, iyice küçültülemeyebiliyor. Ondan dolayı ikinci bir seans tedavi gerekebiliyor. Bu yorgunluktan dolayı ve başka sebepler de var tabii. Bir robot yapabilir miyiz düşüncesi içerisinde olduk. Biz 5 yıldan beri bu konuda çalışıyoruz.
Ve kullandığımız aletler çok kolay bozulabilen aletler ve pahalı aletler. Bu aletlerin ömrünü uzatabilir miyiz diye de düşündük ve Ankara'da bir firmanın gayretleriyle ortaya bir robot çıkardık.
Hı hı.
Bu robot Türkiye'den çıktı. Adını da İbn Sina koyduk veya Batılılar İbn Sina'yı Avicenna diye bildikleri için adını Avicenna koyduk ve <clears throat> robotu yurt dışındaki ürologlara da sunduk, kongrelerde takdim ettik.
Hı hı.
Büyük de bir ilgi gördü.
Kullanıyorlar mı? Hı hı.
Biz kendi kliniğimizde kullanıyoruz rutin olarak. Gerçekten işleri çok kolaylaştırdı. Hem doktor açısından hem hasta açısından.
Yani hem yorgunluğu azalttı, süreleri kısalttı, öyle mi?
Evet.
Hem de hastada o ulaşamadığınız noktada da rahat ulaşabilmenizi mi sağladı?
Evet, yani daha rahat ulaşabilmeyi sağladı. Ayrıca en önemlisi taşları daha hassas bir şekilde kum haline getirebilir olduk.
Hı. Bu mu önemlidir hocam? Orada kum haline getirilmesi mi beklenilir o taşın?
Tabii ki bu çok önemli bir olay. Eğer taşları büyük parçalar halinde kırıyorsak taşlar düşerken problemler yaratabilir, ağrı yapabilir, yeniden tıkanıklık yapabilir.
Bu sefer ağrılar, tıkanıklıklar olabilir.
Zaten biliyorsunuz böbrek ESWL dediğimiz böbrek taşı kırma olayında taşlar bazen iri parçalar halinde kırılıyordu ve onlar düşerken problemler yaratabiliyordu ve bir seferde hepsi hallolmuyordu. Birkaç kere bu işlere gerek vardı. Onun için bu ESWL dediğimiz böbrek taşı kırma işlemleri şimdi artık giderek daha az kullanılıyor. Ama şu anda konuştuğumuz flexible üreteroskopi dediğimiz yöntemde daha sık kullanılıyor.
Daha sık kullanılıyor. Peki bu yöntemi kullanırken hastaya bir genel anestezi mi uyguluyorsunuz? Yoksa o bir lokal anesteziyle de siz de konuşa konuşa mı bu iş yapılıyor?
Tabii
Bir ultrason eşliğinde mi?
hasta genel anestezi alıyor çünkü ta böbreğin içine kadar alet gidiyor ve bir su akımı altında bu işlemi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu su akımı böbrekte gerginliğe ve ağrılara sebep olabilir. Dolayısıyla bütün bu işlem tamamen anestezi altında yapılıyor. Ancak hasta yatağına geldiği zaman taş tamamen bitmiş oluyor. Çok küçük kırıntılar olduğu için biz buna bazen toz tabir ediyoruz. Kırıntılar idrarla akıp gidiyor ve hasta ertesi günü hastaneden çıkıp işine, evine dönebiliyor.
Hı hı.
Böylesine işleri kolaylaştırıyor.
Peki hep şey diye duyarım, doğru mudur bilmiyorum. Böbrek taşları tekrarlar diye duyum vardır.
Evet.
Burada tekrarlarsa tekrar bu yöntemden faydalanabilir mi hasta?
Tabii tabii. Bu yöntem defalarca tekrarlanabilir bir yöntem çünkü hastanın hiçbir yeri kesilmiyor veya herhangi bir yeri delinmiyor.
Hı hı. Bir dikiş yok.
Yok, hiçbir şey yok. Normal hastanın idrar yaptığı kanallardan girilerek yapılıyor. Böbrek ile mesane arasındaki kanala biz üreter diyoruz. Bu kanaldan giriliyor. Böbrek içerisindeki bütün boşluklar dolaşılıyor ve hangisinde taş varsa oradaki taş lazerle toz haline getiriliyor.
Evet. Bir mailimiz var. İsterseniz onu da size takdim edeyim.
Tabii.
19 yaşında kızımda böbrek taşı var. Bu yöntemden faydalanabilir mi genç olduğu için diyor. Her yaş acaba bu yöntemden faydalanabilir mi?
Yaş önemli değil, her yaşta bundan faydalanılabilir. Bizim en küçük hastamız 6 yaşında bir çocuk.
Hı hı. 6 yaşında çocuklarda da böbrek taşı oluyor mu hocam?
Daha ileri yaş çocuklarda da maalesef böbrek taşı oluyor tabii.
Bu vücut kendisinin ürettiği bir şey mi?
Vücut üretiyor tabii ki. Bu metabolizma ile ilgili. Hastada eğer metabolizması taş yapmaya müsaitse daha çocuk yaşta, hatta anne karnında taş oluşabiliyor.
Hı hı. Peki bu aslında bu robotla ilgili bir ödülünüz de var. Değil mi?
Evet.
Bir kongrede ödül aldınız. Biraz bahseder misiniz ödülden de bize?
Evet, evet. Bir değil birkaç ödül aldık. Biz videomuzu <clears throat> Stockholm'de yapılan Avrupa Üroloji Kongresi'nde gösterdik ve bu kongrede bizim videomuz en iyi video seçildi.
Ne güzel.
Biz o kongrede aynı zamanda canlı ameliyat da yaptık. Canlı ameliyat ne demek? Mesela Stockholm'de Karolinska Hastanesi'nde bir Alman profesörle birlikte biz ameliyat yaptık. Salonda 2500 kişi bu ameliyatı seyretti. Bunun güzel tarafı şu, yani Türkiye'de program yaptığımız için söylüyorum. Biz bir kere orada Türkiye'de icat edilmiş ibn-i Sina isimli bir robotla ameliyat yapıyoruz. Onun için Türkiye adına güzel bir şey.
Bu gerçekten Türkiye adına da gurur verici.
İkincisi, bir Alman profesörle birlikte bu ameliyatı yapmış olmamız da güzel.
Bir ayrıcalık.
Türkiye'den çıkmış bir icadı şu anda Almanya'da bir klinikte halen rutin olarak kullanıyorlar.
Hı hı.
Fransa'da da Paris'te dünyanın en meşhur bu konudaki profesörlerinden Olivier Traxer'in kliniğinde de bu robot kurulu hala hazırda ve onlar da Türk robotunu çeşitli kongrelerde anlatıyorlar. Bu işin güzel tarafı.
Hı hı. Aslında dünyaya da duyurmuş olmak. Bir de Almanya, hani biliyoruz hepimiz sanayi anlamında, üretim anlamında dünya devi.
Tabii çok ileri ama biz
Hı hı. Onların bunu kullanıyor olması da gerçekten güzel bir ayrıcalık olmuş bence.
Amerikalı bir profesör bize şunu söyledi. Sizi tebrik ederiz dedikten sonra biz böyle bir robotu ya Avrupa'dan ya da Amerika'dan beklerdik dedi.
Hı hı.
Türkiye'den gelmesi şaşırtıcı dedi. Ben de ona dedim ki hiç şaşırmayın. Çünkü dünyada ilk robotları zaten Türkiye'de yapmışlar. Artuklu Sarayı'nda 1100'lü yıllarda Mardin'de Artuklu Sarayı'nın baş mühendisi El Cezeri Bazı robotlar yapmış ve bunları kitap olarak yazmış. Bu kitaplar bugün Louvre Müzesi'nde, Topkapı Sarayı'nda bulunuyor ve biz bunları tabii gururla dünyanın her yerinde anlatıyoruz.
Anlatıyorsunuz, ne güzel. İşte keşke onları devam ettirebilseydik ama hiçbir şey için geç değil gerçekten de.
Evet. Ama devam ettiriyoruz işte.
Evet, ne güzel.
Yani Türkiye'de insansız robotlar da yapıldı. Başka bir takım robot çalışmaları da var.
Hı hı.
Yani bizim birlikte...
Evet, bunları duyurabilmek de çok önemli tabii ki. Hani ulaşabilmek, duyurabilmek adına da çok güzel. Türk hekimlerinin böyle bir şey yapması da dediğim gibi hani göğsümüzü de kabartıyor. Çünkü böyle başarılara ihtiyacımız var.
Evet, teşekkür ederim.
Sizler gibi ömrünü bu işlere adayanlar, sağlığa adayan insanlar.
Sağ olun.
Hem cerrahın çalışma alanlarını düşünmüşsünüz hem de hastanın konforu. Zaten bu çok önemli değil mi?
Evet, evet.
Bir iyileşme süreci bekliyorsanız önce konfor bekliyorsunuz. İşte ağrınız varsa ağrınızın dindirilmesini bekliyorsunuz.
Tabii.
Bir an önce en az hasarla o ameliyatın bitirilmesini bekliyorsunuz. Burada her şey aslında bir arada toplanmış. Süre olarak ne kadar fark etti süreyi kısaltması?
Süreyi kısaltma belki ilk ameliyatlarda değil ama 20. 30. ameliyattan sonra bir doktor için, tabii bizim vaka sayımız çok fazla.
Biraz elin alışması. Hı hı.
Artık biz el ile yapmaktan daha kısa sürede taşı bitirebiliyoruz. Ayrıca oturarak yaptığımız için bu işi, bilmiyorum video gösteriliyor mu şu anda?
Evet, gösterdiğimiz dönemlerimiz oldu.
Oturarak yaptığımız için yorulmuyoruz. Yorulmamak hastanın faydasına. Bütün dikkatimizi oraya verebiliyoruz.
Hı hı. Normalde ayakta mı yapılıyordu bu işlem?
Eskiden çoğunlukla ayakta yapılıyordu ama şimdi robotla kullandığımız için robotun hassasiyeti el ile yapmaya göre çok daha fazla.
Ayakta.
El ile yapamadığımız işleri robotla çok daha kolay yapabiliyoruz, biliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Şu anda zaten sevgili izleyicilerimiz de rahatlıkla izliyorlar.
Evet, robotu görüyorlar.
Evet.
Oturarak yapılıyor.
Hı hı.
Böylece bir hekim bir günde daha çok ameliyat yapabiliyor. Yaptığı ameliyatları daha hassas yapabiliyor. Hastalarına daha hassas bir şekilde faydalı olabiliyor. Tedavi sonuçları da el ile yapmadan tabii ki daha başarılı oluyor.
Hı hı. Evet, yani bu kırılma dediğiniz şey, taşın kırılmasının hani kum haline getirilmesi daha etkin şekilde oluyor diyorsunuz değil mi?
Evet. Daha etkin şekilde belki videolarda da gösterirler. O kadar küçük kumlar haline getiriliyor ki onlar idrarla akıp gidiyor.
Evet, böyle küçük partiküller zaten izledik. Hı hı.
Şimdi
Hastanın ekstra başka bir şey yapmasına gerek yok mu? Herhangi bir medikal tedavi de sonradan devam ediyor mu? Operasyon sonrasında.
operasyon sonrası sadece hasta bir enfeksiyon almasın diye koruyucu antibiyotik veriyoruz. Onun dışında bir şey vermiyoruz.
Hı hı. Bir şey kullanmasına gerek yok.
Bir de her ihtimal, evet, bol suyunu içecek.
Bol suyunu içecek.
Her ihtimale karşı ağrısını olursa diye ağrı kesici ilaçları elinde hazır bulunduruyoruz. Ama genelde çok fazla bir ağrı da olmuyor bu ameliyattan sonra.
Olmuyor. Çünkü zaten hani küçük taşlar ağrı yapıyor demiştik.
Evet.
Kum şeklinde olanların çok büyük ağrıları olmuyor.
Evet, evet.
Peki koruyucu hekimlik adına neler söyleyebilirsiniz?
Evet.
Yani bizim böbrek sağlığımızı korumamız. Tabii ki taşlar da önemli rahatsızlıklar. Nasıl korunabiliriz bunlardan?
Tabii ki bir kere şöyle bir kuralımız var bizim. Her taş düşüren hastaya veya her ameliyat olan hastaya hemen Belki bütün tetkikler yapılmıyor ama hastada ciddi taş problemi varsa, ikinci defa taş meydana gelmişse veya böbreğinde büyük taşlar varsa bu hastalara metabolik inceleme yapıyoruz. Kalsiyum, fosfor gibi bütün metabolik düzeylerine bakıyoruz ve genelde hastaların hemen hemen hepsine bol su içmesini tavsiye ediyoruz.
Evet. Bunu normalde de yani bir sağlık sorunumuz olmasa da bol su içelim değil mi böbrek sağlığımız için?
Özellikle evet, bunu herkese tavsiye ediyoruz ama taş hastaları için bu daha da önemli.
Ekstra. Evet.
Bol su içmek, bunu bazen her saat başı bir bardak su için şeklinde de tavsiye edebiliyoruz.
Hı hı.
Ve daha da önemlisi taş analizleri yaptırıyoruz. Taşın cinsini tespit ettiğimiz zaman bazı taşlarda koruyucu tedbirler alabiliyoruz. Mesela sistin taşları. Sistin taşları özel taşlar. Eğer sistin taşını tespit etmişsek bunların için bazı ilaçlar var. İdrarlarını alkali hale getiren ilaçlar ve metabolizmayı düzenleyici ilaçlar var. Hastalar bu ilaçları almak suretiyle
Korunabiliyorlar mı?
taşlarından korunabiliyorlar tabii.
Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz değerli bilgiler için. Tekrar tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın ve icatlarınızın da devamını diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Kurban Bayramı yaklaşıyor biliyorsunuz. Kurban Bayramı da 2 gün kaldı. Biz özel bir bölüm hazırladık. Kurban etlerinin sağlığı açısından neler yapmamız gerekiyor? Kurban etini nasıl daha sağlıklı şekle getirebiliriz? Nasıl daha sağlıklı tüketebiliriz? Aklınızda bulunsun diyoruz.
Kurban Bayramı.